Düşüşlerin olduğu bir haftaya başladık. Özellikle Merkez Bankası'nın yapacağı faiz kararı öncesinde insanlar dövizlerini ve altınları bozdurma eğilimine girdiler. Çarşıda genelde 10 müşterinin 9'u bozdurma üzerine geliyor. Döviz fiyatları da altın fiyatları da haliyle geriye doğru gitmeye başladı. Bunun en büyük nedeni faizin agresif bir şekilde artacağı ve fiyatların aşağı düşeceği. İnsanların şu anki tek düşüncesi bu fiyatlardan bozdurup doları, altını aşağılardan alıp kar etme düşüncesindeler. Kendilerince haklılar ama Merkez Bankası'nın ne kadar bir faiz arttıracağını tahmin edemiyoruz. Agresif bir artış olacaktır ama ne kadar artacak, kademeli mi arttıracak yoksa 700-800 baz puanlar satın aldı deniliyor. Ama 1500'lü baz puanlar artacak gibi yorumlar da geliyor. Ben buna pek inanmamakla birlikte yine piyasayı satın alacağı, düşüşlerin de anlık kalacağını tahmin ediyorum. Bu şekilde devam ederse faiz arttırımından sonra fiyatlar anlık düşebilir ama tekrardan toparlayacağını tahmin ediyorum. Kapalı çarşıda şu anda dolar 23 liradan alınıp 23.500 liradan satılıyor. Euro 25 liradan alıp 25.500 liradan satılıyor. Çeyrek altın şu anda 2430 liradan satılırken 2380 liradan da bozuluyor. Gram altın da şu anda 1420 liradan satılırken 1380 liradan da bozuluyor.